Öncelikle merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben veteriner hekim Mehmet Çeliken. Bugün sizlerle birlikte e, serebeller hipoplazi yani e, yavru kedilerde Googly sendrom adını verdiğimiz bir e, sendromdan bahsedeceğim. Nedir bu sendrom? Önünde de görmüş olduğunuz gibi bir yavru kedide görüyorsunuz boynunu tutamama, ufak tefek denge problemleri, bunlarla karakterize bir hastalıktır. Maalesef hastalığımızın bir tedavisi yoktur. Ancak e, bu sendromu taşıyan e, yavrularımızda diğer yavru kedilerden ayıracak herhangi bir durum yoktur. Kendi başlarına mamalarını yiyebilirler, sularını içebilirler, tuvalet kaplarını rahat bir şekilde kullanabilirler. Tek onları diğer yavrulardan ayıracak durum yürümede ve kafayı tutmada bazen dengesel problemler görülmektedir. Ee, ama bu arkadaşların dediğim gibi yaşamsal fonksiyondan etkileyecek hiçbir şey kesinlikle yoktur. Ee, sahiplenirken de dediğim gibi e, daha e, dikkatli bakacak e, hasta sahiplerimizin sahiplenmesinde tabii ki her zaman fayda vardır. E, özellikle yavruluk dönemlerinde özel bir ilgi isteyen bu arkadaşlarımız birazcık daha büyüdükleri zamanlarda bu durumda tolere ederek hayatlarına çok rahat bir şekilde devam etmektedirler. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.